Bu ne kanka?
Abi ne yaptınız? Abi bu ne?
Oha!
Yeşil kafa al, yeşil kafa.
He bu. Ya bu ne?
Heh.
Bu kafirdir abi.
Yok yok, kafir değil o, Müslüman.
Yok kardeşim, ben bu Suriyeliyle oyun oynayamam ya.
Ya abi ya of.
Hayır, hem Suriyeli hem de eğimi de iyi yani.
Neyimine sokayım ben.
Cheia de tesão, eu vou te fuder com amor.
Pusmuş. Arka mı o?
Arka dedi ki.
Bu ne oğlum ya?
Duvar üstüydü galiba ya.
Hayır abi.
Ela cheia de tesão e eu arregaço esse
Konga kaçtın mı ultin var. Helal lan.
Ela tá cheia de tesão.